Tamam, hayırlı yolculuklar diliyorum.
Hadi şöyle gel. Şöyle. Hadi yavrum.
Kendinize iyi bakınız. Hadi bak. Evet, şu an Akçay'a geldim arkadaşlar. Küre'den sonra sıra Akçay'da. Akçay'dan sonra Altın Kum. Ondan sonra bakacağız. Evet arkadaşlar, bu benim dünyama hoş geldiniz. Levent in Life'a hoş geldiniz. Şimdi Akçay'dan böyle canlı yayındaymışız gibi büyük bir heyecanla anlatacağız arkadaşlar. Birçok insan buraya gelmiştir, görmüştür, gezmiştir, keşfetmiştir. Biz arkadaşımla, Mehmet Reşat arkadaşımla üniversite döneminde buraya gelmiştik. O zaman böyle şeylerimiz, bıyıklarımız yeni terlemiş gibi diyelim. Ve arabasıyla gelmiştik. Güzel bir sohbetle Akçay'a giriş yapalım arkadaşlar. Ve turuncu bir arabası vardı. Biz ona dede derdik. Volkswagen. Hava soğutmalıydı. İstanbul'dan bastık, buraya geldik. O zaman da benim de bir arkadaşım vardı. Öyle onun şeyiyle burada kaldık. Bir pansiyonda birkaç gün. Ve çok güzel geçmişti. Burayı keşfetmiştim. O zaman da babama da demiştim, Akçay'dan alalım baba demiştim. Hani bir şeyler neyse, arazi marazi. Bizim tabii ki eğitim hayatımız olduğu için, çocuk olduğumuz için maddi gücümüz sıfır diyelim. -5'lerde diyelim. <laughs> Ondan sonra nasıl anlatayım? Mehmet Reşat'la buraya geldik. Gitmek istemiyorum. Mehmet Reşat'a dedim ki, Reşat dedim, bak dedim, elimdeki şu parayı görüyor musun? Bu demir parayı sen dedim bulursan gideceğiz Bodrum'a doğru. Eğer bulamazsak birkaç gün daha kalacağız. Şimdi Reşat, arkaya alıyorum parayı. Hani şey olarak sağ ya da sol elime doğru hangisini alacağıma karar vereceğim. Ellerimi yumruk yapıyorum, gösteriyorum. Reşat sağ elime diyelim vuruyor. Sağ elimi gösteriyorum, boş. Bir daha yapıyorum dedim. Bak bir daha şey yaparsa Allah'ın hakkı üçtür dedim. Gene yaptı, gene boş. Üçüncüyü yaptı, gene boş. Sonra geri döndük hani Akçay'a.
Ve böylelikle işte birkaç gün daha kaldık. Ama tabii ki tam böyle geri dönüşü yaptık. Reşat'a dedim ki, Reşat dedim bak dedim parayı dedim sağ ve sol elime koymadım dedim. Arkada koydum dedim. İki elde boştu dedim. <laughs> Çocuk bir güldü. Ondan sonra birkaç gün daha burada kalmıştık. Yani böyle bunu niye anlatıyorum? Çok güzel bir anıydı. Burası hani çekim gücü o kadar yüksek ki insanlar işte böyle kalabalık. O zaman da böyleydi. Muhteşem bir duygu. İnsanlar burayı canlandırmış. Önceden bu kadar değildi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Luna Park'ta insanlar güzelce eğleniyor. Bayağı kalabalık. Geçen sene, 3 sene önce bu kadar kalabalık yoktu.
Hani?
Şöyle birazcık gezelim. Bu gece buradayım. Değişiklik yapacağım. Şuradan gemiler kalkıyordu. Geminin içinde diskotek vardı diyeyim. Bir kere binmiştim, çok güzeldi. Eğlenmiştim. Buralarda yenileştirilmişti zamanında. Normalde kahve tarzında yerler vardı. Sonra biraz daha modernize ettiler. Şöyle, şurada sarı kızın heykeli var. Aslan parçası, bakar mısınız? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi inşallah başlayacağız uyumaya, horlamaya. <laughs> Arabanın izolasyonu güzel olduğu için de horlamayı kimse duymayacak. <laughs> Hadi bakalım. Bundan sonra eşyaları biraz daha azaltacağım. Biraz bol eşya getirdim ama azaltacağım. En sade haliyle olacak inşallah. Evet.
Hoppa. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Yatamadım misal diyelim. Hemen algıladı. Şuradan kapatalım. Gördünüz mü? Hemen algıladı. Çok süper. Ah. Keyifli. Şimdi bakalım. Yeni öğreneceğim. O doğru mu değil mi anlayacağım. Şimdi şuradan bakacağız. Her şeyin bir başlangıcı var arkadaşlar. Şu anda da ben de bir şeye başladım işte. Böyle şöyle bacağımı göstereyim. Bakın. Çok güzel bir duygu. İnanın ki çok güzel bir duygu. Şöyle kamera ışığı açayım. Çok güzel bir duygu. Tek bir şey var. Şu bavul büyük bir bavul. Nasıl anlatsam, içine çadır koymuştum. Çadırı da artık yanıma getirmeme gerek kalmadığını anladım. Bundan sonra onu da getirmeyeceğim. Yani bavulu getirmeyeceğim. Yan tarafım tamamen boşalacak. Şöyle göstereyim. Şu an gündüz vakti de göstereyim de. Koltukların arka tarafı, şunun arka tarafında pantolon, diğer şeyleri koyabilirsiniz. Çok rahat. İnanın ki şu arka boşluklar çok rahat koyabilirsiniz. Bakın bacak kısmıma. Hoppa. Gördünüz mü? 1.80 boyum var. Yani iki kişinin rahatlıkla sığabileceği bir güzel an. Sadece uyumak istiyorum. Sakince. Huzurumla. <laughs> Arkadaşlar sizlere iyi geceler diyeyim. Ben yatayım biraz. Güzel bir duygu. Gerçekten güzel bir duygu. Bu bir hayaldi, hayalimdi. Ne olsa olsun önümde hiçbir engel tanımam. Hayallerimi gerçekleştirdiğime mutluyum. Çok mutluyum. İyi geceler. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Uyudum. İlk uykumu, ilk yatışımı bugün sağladım. Şöyle gösterelim. Şimdi kahvaltımı yapmaya gidiyorum sahile. Akçay'dayım hala. Bakalım bugün burada yüzerim. Öyle günü değerlendiririm. Tecrübelerimi söyleyeyim arkadaşlar. Yani büyük bavulu haricinde her şey yolunda. Yani sağa sola koyduğum elbiselerim, işte bir iki tane tabak, çanak, çömlek. Onlar da yer kaplamadığı için, daha doğrusu şöyle koyduğum yerlere sığdığı için üst tarafta yatış yerinde hiçbir engel teşkil etmiyor. Sadece bir bavulum var. Onun dışında her şey yolunda. Çok güzel. Gene uyanırdım. Öyle diyeyim size. Ondan sonra geri yattım. Tabii o esnada kalktım. Kapıları açtım. Havalandırdım biraz içeriği. Çünkü sonuç itibariyle küçük bir hacimli şey, iç hacmi ne olursa olsun küçük. Ve ne yaptım? Ne olur ne olmaz diyerekten bilginiz olsun. İç havalandırmayı yaptım. Bilerek ve ondan sonra geri yattım. Rahattı, onu da söyleyeyim. Hele şişme yatak daha da rahattı. Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum diyelim. Şimdi ben de kahvaltı yapayım sabah. Çok iyi oldu. Yani deneyimim çok güzel oldu. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere diyelim.
Günaydın. Güzel ışığında uyandım arkadaşlar. Kahvaltımı da hafif, çok hafif yaptım. Şöyle ısınıyorum formda kalmak için. Çok yavaş yapıyorum. Bu esnada konuştuğum için nefes alışverişimi düzgün yapamadım ama şöyle yapmamız gerekiyor. İleriye doğru giderken nefes bırakıyoruz. Nefes al, nefes bırak. Geriye doğru da giderken yavaşça yapmamız gerekiyor. Yani böyle hızlı değil. Bilginiz olsun. Yani öne doğru esnettiğimiz zaman yavaşça da arkaya doğru esneteceğiz. İki taraflı çalışacağız. Şimdi diyelim göğüs açacağım. Şuraları daha böyle güzel şekil ve sertleşmeyi sağlamak için. Sanki buradan bir şey alıp çekiyormuş gibi. Şurayı da yukarı çapraz yapıyorsunuz. İlk etapta baskı yapmadan yavaşça, sonra üçüncüsü dediğim hafif bir baskı, dördüncüsü de biraz daha baskı, beşincisi de biraz daha sert. Hani böyle gücü arttırıyorsunuz, sıkılığı arttırıyorsunuz. Yavaş yavaş. Sonra öne doğru. Farkındaysanız yumruk şeklinde yapıyorum. Sonra burada yani en kısa haliyle buradaki iç ve dış şu göğüs kısmı, alt ve üst kısımları, şurada orta kısımları sertleştirme noktalarını, şekillendirme noktalarını çalışmış oluyorsunuz. Sanki buradan ağırlık alıyorsunuz, itiyorsunuz. Şöyle yapalım. Hafif biraz daha ısınalım. Böyle ara ara küçük küçük göstereceğim hareketleri arkadaşlar. Çünkü dün de yüzme falan yaptığım için vücut ne olursa olsun ham olabiliyor. Ben de kendime göre, vücut akışıma göre yavaş yavaş yapıyorum. Gerekiyorsa hiç yapmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi yanlardan çekiyormuş gibi yapın.
Günaydın abi size de.
Evet arkadaşlar, balımı buraya park ettim. Çınar ağacının altına, gölgede en azından. Her şey yolunda gidiyor şu an için. Yok. Başka marka patenlerden uzak durun. İnanır mısınız, ben de şimdi merak ediyorum performansını. Ve şu anda Akçay'dayım. Sadece bir sürüş yapacağım. Zaman içerisinde hareketlere gireceğim. Belki bir iki tane video denemesi yapacağım. T frenleme sisteminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi tadını çıkartalım. Her